T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Profesör Mehmet Efe Çaman'ın Amiral Cihat Yaycı başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Cihat Yaycı, tanınan bir isim. T S K'nın en üst seviyelerine kadar yükselmiş bir amiral. Mavi Vatan stratejisinin mimarı olan Türkiye donanmasının en üst seviyelerinde yer almış bir komutandan bahsediyoruz. Mavi Vatan halihazırda Türkiye'nin dış politikasının en birinci sahalarından biri olan Doğu Akdeniz ve Ege politikalarının temeli haline gelmiş durumda. Amiral Yaycı sadece dış politikada belirleyici değil, siyasette de devlet üzerinde etkili askeri kanadın önemli karakterlerinden biri. Bilindiği üzere FETÖmetre denen faşist, Nazi ve Baas rejimlerinde görülebilecek tipte bir ölçme değerlendirme metodu geliştirmiş. Bu metot muhtemelen on beş Temmuz iki bin on altı kontrollü askeri kalkışma öncesinde insanları fişlemek için kullanılan yöntemlerin derli toplu bir araya getirilmesinden oluşuyor. on beş Temmuz sonrasında ise devletin takibat ve sistematik zulüm uygulamalarında kullanıldığı halen de kullanılmakta. Etkili bir insandan bahsediyoruz. Geçenlerde Erdoğan'ın iktidarda kalmak için savaş çıkartma yoluna başvurabileceğini anlatan, içinde çeşitli gelişim senaryolarını incelediğim bir makale yayınladım. Bu makalede Erdoğan'ın düşük yoğunluklu, sınırlı, kaldıraç olarak kullanabileceği bir savaş çıkartıp iki bin yirmi üç seçimlerini erteleyebileceğini ileri sürdüm. Senaryolardan biri Türkiye'nin Suriye'ye müdahale etmesiydi. Diğeri ise Yunanistan'la girişilecek bir çatışmaydı. Bu senaryolardan herhangi biri Erdoğan'a seçimleri ertelemek için gereken bahaneyi verebilirdi. Makalenin ana fikri buydu. Bu makale yayınlandığında ortada henüz tezkere meselesi yoktu. Bugün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, iktidarca meclise getirilen iki yıllık Suriye tezkeresine evet oyu vereceklerini açıkladı. C H P lideri Kılıçdaroğlu henüz bir açıklama yapmadı. Ancak C H P'de, İYİ Parti'de geçmişte birçok kez Erdoğan'ın Suriye ve diğer bölgesel maceralarına destek verdiler. Bir kez olsun bile mecliste güçlerini kullanıp Suriye, Libya ve Irak'ta yapılan askeri faaliyetleri eleştirmediler. Ya da bir kez olsun Ege'de saçma sapan, uluslararası hukuk ve daha önceki Türk pozisyonlarıyla uyumlu olmayan iddialara muhalefet etmediler. Mavi Vatan gibi irredentist, yayılmacı, provokatif ve gerçeklerden uzak yaklaşımları eleştirmediler. Türkiye'ye karşı Kıbrıs Rum tarafını, Yunanistan'ı, İsrail'i, Mısır'ı ve Lübnan'ı bir araya getirmeye başaran bu Lebensraum yaklaşımına karşı net bir pozisyon almadılar, alamadılar. Dün Amiral Yaycı'nın bazı demeçleri medya kuruluşlarının bazılarında yayınlandı. Ne diyordu Yaycı? Gelin beraber bakalım.
Türkiye'nin S dört yüzleri aktive etmesi gerektiğini ileri sürüyor. Buna gerekçe olarak da dış tehdit meselesini gündeme getiriyor. Neymiş bu dış tehdit? Amerika ve Fransa ile Yunanistan'ın askeri işbirliğiymiş. Onu iddia ediyor. Yaycı muhtemelen yanlış anlamalara engel olmak için S dört yüz sisteminin bir taarruz sistemi olmadığını, bir saldırı silahı olmadığını, bilakis bir savunma silahı olduğunu söylüyor. Bu sistemin ancak ülkenize bir hava saldırısı olursa devreye gireceğinin altını çiziyor. Bu savunma sisteminin Yunanistan veya Suriye için tehdit oluşturmadığını, ancak Türk tarafına caydırıcılık kazandırdığını ifade ediyor. S dört yüz sistemiyle Türkiye'nin Atina'yı ya da Şam'ı vuramayacağını belirtiyor. Diğer taraftan Yaycı, Yunanistan'ın edindiği askeri sistemlerin savunma değil, saldırı sistemleri olduğunu ileri sürüyor. Atina hükümetinin bu silahlanmayı kime karşı yaptığını sorguluyor ve yanıtı yine kendisi veriyor. Bu sistemler İtalya'ya, Arnavutluğa, Bulgaristan'a ya da Makedonya'ya karşı değil, Türkiye'ye karşıdır diyor. Amiral Yaycı'nın altını çizdiği diğer bir önemli konuysa Fransa ile Yunanistan arasındaki bu savunma işbirliği anlaşması. Yaycı'ya göre bu olay çok büyük. Fransa, Yunanistan ve Türkiye'nin NATO üyeleri olmalarından hareketle Yaycı, Fransa ile Yunanistan arasındaki askeri pakt anlaşmasının doğrudan Ankara'ya karşı yapıldığına kanaat getiriyor. Çünkü bu ekstra anlaşma olmasa da NATO anlaşmasının beşinci maddesi zaten Fransa ve Yunanistan'a askeri karşılıklı yardım olanağını veriyor. Ekstra bir anlaşma yapılmasının tek gerekçesi Yaycı'nın analizine göre Türkiye'nin hedef alınıyor olması. Amirale göre bu durum NATO'nun ruhunu, birlik bütünlüğünü, müttefiklik bağlılığını temelden sarsıyor. Bunu kim yapıyor? Yunanistan'la Fransa. Yaycı bu anlaşmanın gerekçelerini de araştırıyor. Yaycı'nın vardığı sonuca göre Atina Büyük Yunanistan'ı kurmaya amaçlıyor. Bu nasıl mı olacak? Öncelikle Atina Ege'deki bütün adaları Yunanistan'a bağlamak istiyor. İkinci hedef olaraksa Atina Batı Anadolu'nun Yunanistan'a bağlanmasını hedefliyor. Yaycı buna kanıt veya gerekçe olarak bin dokuz yüz on dokuzda Yunanistan'ın Batı Anadolu'yu işgalini gösteriyor. Yunanistan'ın Atatürk'ün Yunan askerlerini denize dökmüş olmasından ve onları telef etmesinden ders almadığını iddia ediyor. Yaycı'ya göre bunlardan ders almayan Yunanlılar adaları aldılar, topraklarını genişlettiler. Üçüncü hedef olarak Yaycı'ya göre Atina, Kıbrıs adasının Yunanistan'a bağlanması siyasetini takip ediyor. bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz altmış üçe, bin dokuz yüz yetmiş dörtte bunu denediklerini ama başaramadıklarını söylüyor. Bu savlara dayanak olarak bir ay kadar önce Yunan Dışişleri Bakanı ve Rum Dışişleri Bakanı'nın beraber toplantı yapıp amaçlarının Kıbrıs Helenizmi olduğunu ifade etmiş olmalarını ortaya atıyor.
Bunun Kıbrıs'ın Yunanlaştırılması demek olduğunu söylüyor. Yaycı dördüncü olarak Atina'nın İstanbul'u ele geçirmek istediğini iddia ediyor. Yunanistan hükümetinin Fener Rum Patrikhanesi'nin Vatikan türü bir patrikhane yapılması doğrultusunda bir görüşe sahip olduğunu ifade ediyor. Öncelikle bir takım gerçekleri saptamakla başlayalım. bir. S dört yüzlerle ilgili mesele bu sistemin NATO envanterlerindeki diğer silahlarla veya sistemlerle uyumlu olmaması. S dört yüzler üzerinden Moskova'nın stratejik NATO sistemleri hakkında kilit bilgileri elde etmesi söz konusu olabilecek. Amerika ve NATO'nun Ankara'nın bu sistemleri aktif hale getirilmemesini istemesinin nedeni tümüyle budur. iki. Yunanistan'ın Fransa ile yaptığı ikili anlaşma, Ankara'nın Mavi Vatan, Doğu Akdeniz'de Yunan karasularında ve Kıbrıs karasularında fosil enerji rezervleri arama girişimlerinden sonra gerçekleşti. Çünkü Türkiye açıkça Yunanistan'a ait olan Yunan adalarının kıta sahanlığı ve karasularını bu Mavi Vatan konsepti çerçevesinde kendi egemenlik alanı gördüğünü deklare ediyor. Örneğin Ankara koskoca Girit Adası'nı yok sayarak Libya ile deniz sınırı olduğunu iddia ediyor. Oysa Girit, Türkiye'nin iddia ettiği deniz hattının tam üzerinde bulunuyor. Dahası Türkiye, Yunanistan'ın Anadolu Yarımadası'na çok yakın olan Meis Adası'nın karasuları olmadığını ileri sürüyor. Aynı şekilde Anadolu'ya yakın Ege'de bulunan Yunan adalarının da Anadolu kıta sahanlığının devamı olmaları nedeniyle müstakil karasularına sahip olamayacaklarını iddia ediyor. Bu iddiaların bilindiği üzere uluslararası hukukta karşılığı yok. Tüm dünya bu adaların kendi karasuları olduğunu biliyor ve bu durumu öyle kabul ediyor. Dahası Lozan Antlaşması da Montreux'de bu konuda benzer bir algıya sahip. üç. Yaycı Ankara'nın Atina ve Şam'ı vurmayacağını söylüyor. Yunanistan'ın ek savunma arayışlarına girişini de bir tür evham durumu olarak okuyor. Oysa Ankara son beş yılda defalarca Suriye'de, Irak'ta ve Libya'da askeri operasyonlarda bulundu. Suriye'nin kuzeyinde bazı toprakları elinde tutuyor. Bu bölgelerde demografiyi değiştirerek sosyal mühendisliğe girişti. Hatta kaymakam atadı, karakollar açtı, sürekli asker bulundurdu, bütçe görüşmelerinde bu bölgelere bütçeden pay ayırdı. Irak'ta da keza T S K sürekli askeri varlığa sahip olduğu kamplar kurdu. Dahası Suriye'de ve Libya'da, hatta son olarak Karabağ'da cihatçı fanatik teröristleri paralı asker olarak kullandı, kendi adına savaştırttı. Ankara, Neo-Osmanlıcı retorikle sürekli bir genişleme, güçlenme, dominant olmaktan bahsediyor. Dahası Ankara, IŞİD'le, El Nusra'yla, diğer cihatçı gruplarla Sünnici dış politika çerçevesinde Suriye'de ve diğer bölge ülkelerinde petrol ticaretinden lojistik ve stratejik işbirliğine kadar çeşitli ilişkiler ağı içinde oldu. Dahası Ankara günlük rutin olarak Yunan karasularını, Kıbrıs karasularını, Yunan hava sahasını taciz ediyor. Akdeniz'de petrol ve doğal gaz arama bahanesiyle diğer ülkelerin deniz yetki alanlarına tecavüz etme eğiliminde.
Bunların hiçbirisi daha önce Ankara tarafından izlenen metotlar değildi. Evet, Ege'de bazı çıkar farklılıkları vardı ancak bu çıkar farklılıklarında irrasyonel bir yayılmacı söylem değil, makul bazı beklentiler ve uzlaşı arayışları söz konusuydu. Sıcak çatışmalara yaklaşıldığı anlarda dahi hem Ankara hem de Atina aklı selim ve makul davranarak yatıştırmacı bir yaklaşıma girmekteydiler. Türkiye son beş yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki Yaycı'nın da dahil olduğu radikal bazı gruplar tarafından raydan çıkarılmış bir görünümde. Yaycı'nın diğer mesnetsiz iddialarına girmiyorum bile. Bu noktada şunu belirtmek gerekiyor. Cihat Yaycı akli dengesi yerinde olmayan, irrasyonel hareket etme yetisini yitirmiş bir çılgın falan değildir. Kendisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde en üst seviyede eğitim almış, donanımlı, yetkisine donanma unsurları emanet edilmiş deneyimli bir komutandır. İleri sürdüğü düşünceler küçümsenemez. Türk devletinin en üst noktalarına gelmiş, geliştirdiği doktrini devlet politikası yapılmış, FETÖMETRE uygulaması bir döneme damgasını vurmuş birinden bahsediyoruz. Hayır, mesele esas tam da bu nedenle çok daha vahimdir. Yaycı Türkiye'de en azından etkili bir grubun düşüncelerini dile getiriyor. Türk devletinde bu düşünceler bugün marjinal bazı gruplar tarafından eksantrik fikirler olarak dile getirilmiyor. Bunların bir bölümü Türk dış ve güvenlik politikasının temellerini oluşturuyor. Esas endişe verici nokta bu olmalıdır. Bu fikirsel altyapının etkisinde kalan Türkiye'yi daha karanlık günler bekliyor.